Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımıza destek olacak içeriklerle devam ediyoruz. YÖK'ten üniversitelere gönderilen bir yazı var. Yaz okullarıyla ilgili olarak yüz yüze mi yapılacak, uzaktan mı yapılacak? Bununla ilgili görüş istendiğinde yaz öğretiminin isteğe bağlı olduğunu ve öğrencilerin diğer yükseköğretim kurumlarından ders alabileceği dikkate alınarak sadece yüz yüze yapılması uygun görülmüştür açıklamasını yaptı YÖK. Üniversitelere gönderdiği yazıda biliyorsunuz ki yaz okulunu farklı üniversitelerden alabiliyorsunuz. Böylece ortalamanızı da yükseltebilirsiniz. Üstten ders alabilirsiniz. Başarısız dersiniz varsa onu kurtarabilirsiniz. Dolayısıyla erken mezuniyettir, bursların kesilmesinin önlenmesidir gibi, hatta ve hatta farklı bir üniversitede farklı bir ortamda tecrübe yaşamak gibi bir takım avantajları olabiliyor yaz okullarının. Tıpkı yatay geçişlerde olduğu gibi yaz okullarında da arkadaşlar hedefinizdeki üniversitenin duyurularını takip ediyorsunuz. Çünkü her üniversite senatosu farklı tarihlerde başvuru alıyor. Koşullarını ona göre belirliyor. Yatay geçişle ilgili olarak da üniversiteler artık yavaştan duyuruya başladılar. Konunun takipçisiyim, hiç merak etmeyin. Nereden nasıl başvuru yapıyoruz? Süreç boyunca yatay geçişte de birlikte olacağız. Bu arada üniversite tercihleriyle ilgili olarak ÖSYM'nin dün eğitim bilgileri güncellemesiyle ilgili duyurusunu sizlerle paylaşmıştık. Tercih sürecinde de sizlerin yanında olmaya gayret göstereceğim arkadaşlar. Ve son bir hatırlatma, bursluluk sınavı başvurusunun uzatıldığıyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bir duyuru yayınlamıştı. Onu da sizlerle paylaştım. Eğer düşünüyorsanız başvurularınızı da bursluluk sınavı için yapın okullarınıza giderek. Tüm gelişmeleri takip edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.